Sonic Kulesi vs Sonic Kulesi kapışacak. Yumurtası ilk kırılan kişi oyunu kaybedecek. Siz hangi takımı tutuyorsunuz, yorumlara yazın. Arkadaşlar hepinize merhaba, ben Gürol. Bugün görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ben Sonic Kulesi'ndeyim. Gökçe ile Arda kız Sonic Kulesi'nde. Şimdi kapışacağız arkadaşlar ve görmüş olduğunuz gibi yumurtalarımız var. Yumurtalarımızı korumaya çalışacağız. Yumurtası ilk kırılan kişi oyunu kaybedecek. Yani Gökçe ile Arda bu oyunu kaybedecek.
Senin yumurtandan omlet yapacağım Gürol.
Birader senin var ya yumurtandan biz böyle pankek yapacağız oğlum.
Omlet.
Üstüne böyle bal dökeceğim, çabuk krem lokmayı da indireceğim.
Yok canım, öyle mi? Bekle, ben şimdi sana gününü göstereceğim kardeşim.
Evet.
Hadi bakalım o zaman. Oyun başlasın. Yumurtalarımızı korumaya başlayalım.
Aa, hadi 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 hadi.
Hadi Gökçe hadi koruyalım.
Tamam tamam tamam.
Tamamdır arkadaşlar. Şöyle ilk önce biz bloklarımızı alalım. Kazmayla baltamızı da alalım şöyle. İlk önce çalışkan size dediğim gibi yani şöyle adamızı, yani yumurtamızı korumaya çalışacağız. Şöyle ilk öncelikle arkadaşlar camlarımızı koymak istiyorum şöyle etrafa. Camlarımızı koyalım. Tabii ki de arkadaşlar bu oyunu ben kazanacağım. Göreceksiniz Çalışkan ailesi.
İşte bile biz kazanacağız.
Onlara gününü göstereceğiz.
Yok birader sen kime gününü gösterin oğlum? Sana gününü yoksa biz göstereceğiz.
Bekle kardeşim, sen bekle. Şöyle şu taşları şöyle koyalım. Şuraları da şöyle koyalım. Tamamdır arkadaşlar. Sonra buraları da şöyle kapatalım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar benim yumurtam aşırı korunaklı şekilde oluyor. Şuraları da şöyle kapattıktan sonra bu taraf kalıyor arkadaşlar. Bu tarafı da şöyle kapatalım.
Hadi Gökçe hadi hadi hızlı ol hızlı ol. Şundan daha önce kapatalım.
Tamam tamam, merak etme.
Birader göreceksin oğlum, oyunu biz kazanacağız. <laughs>
Ya yürü git işine kardeşim. Tabii ki de ben kazanacağım. Şöyle siz iki kişisiniz, ben tek kişiyim.
İşte bile.
Tamamdır arkadaşlar. Üstünü şöyle kapattıktan sonra yumurtamı korumaya aldım. Şimdi gidiyorum zırhlarımı almaya. Şunları şöyle koyalım. Tamamdır. Şunları alalım arkadaşlar. Bunlar bize lazım olacak. Zırhlarımızı alalım şöyle.
Ay Arda çok korunaklı oldu, görmen lazım.
Hop tamamdır.
Evet görüyorum görüyorum. <laughs> Bunu kırman imkansız birader. Ben şimdiden sana söyleyeyim yani. Bunu kıramayacaksın.
Göreceksin kardeşim kim kimi koparıyor, kendi payının kardeşim, tamam mı? Şunları şöyle giyelim. Hazır mısınız bakalım?
Gökçe çabuk gel, saldırmaya başlıyor.
Tamam merak etme, geldim sayılır.
Geliyor geliyor, bomba geliyor, bomba geliyor tam da kafanıza. Hoppala.
Aa, ne yapıyorsun birader? Manyak herif seni, ne yapıyorsun?
Aa, geliyor geliyor geliyor.
Al bakalım şunu şöyle.
Sana geliyor.
Şunu da al bakalım şöyle.
Aa, olamaz olamaz.
Hop şunu da al bakalım şöyle. Hop hadi hadi hadi. Neredesin lan korkak, çıksana. İşte bu arkadaşlar.
Çıktım bir kere.
Onu öldürüyorum. Hadi çık çık. Hadi arkadaşlar öldürüyorum onu, öldürüyorum öldürüyorum. Hadi. Aa, öldüremedim.
Aa, hayır.
Mermim bitti ya.
Gökçe bir şeyler yap.
Hadi arkadaşlar bunlar var ya bize hiçbir şey yapamayacak.
Tamam merak etme.
Şöyle tam da kafasına bomba atıyorum. Şöyle hadi attım. Hadi patlayacak. Patlasın işte bu.
Aa, olamaz.
<laughs> Tam da kafasında patladı.
Aa, sinir oluyorum sana.
Tam da kafasında. Tam da kafasında patladı arkadaşlar. Şöyle işte bu. Oh lan ölüyorum. Lan manyak ne yapıyorsun? Arkadaşlar delirdi Gökçe.
Aa, görürsün sen gününü.
Şöyle tam da şöyle.
Seni öldüreceğim, tamam mı?
Hadi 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 öl hadi hadi.
Canımı çok yaktın.
Aha, hadi.
Asla ölmeyeceğim.
Hadi ölsene.
Asla ölmeyeceğim.
Of ya, mermim bitti arkadaşlar. Öldüremiyorum bitti şunu.
Gökçe vur şunu, vur şunu, işte bu, vur.
Hayır hayır, vuramazsın vuramazsın.
Vurdum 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 vurdum.
Şöyle bir sürü bomba atacağım sana. Sana bir sürü bomba atacağım. Hadi şöyle al şu bombaları da. Şu bombaları da al şöyle. İşte bu. Çalışkan sönmez. Bu savaş bitmez. Al bakalım.
Biter canım.
Şöyle tamamdır arkadaşlar.
Göstereceğim şimdi sana.
Onu öldüreceğim şimdi. Şöyle al bakalım. Sana nükleer silahla vuracağım.
Aa, ne oluyor, ne oluyor?
Hadi öl hadi.
Aa, olamaz.
Aa, kafasındaki arkadaşlar kaskı yok ettik.
Olamaz.
<laughs> Öldürürüz Gökçe.
Ya ne yapıyorsun ya?
Hadi öldürdüm.
Of ya.
İşte bu. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar onun arasına toprak ile gideceğim şöyle.
Şimdi görürsün sen.
Hadi. Hadi şöyle koyalım bakalım şunları koyalım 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 koyalım. Hadi arkadaşlar gidiyorum. Gidiyorum, onu öldürmeye gidiyorum. Onu öldürmeye gidiyorum. Şöyle toprakları koymaya giderim. Allah! Lan hayır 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 hayır. Aa, düştüm.
Ah, görürsün sen gününü.
Of ya. <laughs> Çalışkan ailesi beni öldürdü.
Şimdi Gürol'un evine gireceğim.
Bak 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 nereye gidiyor?
Ah.
Bak nereye gidiyor? Bak nereye gidiyor?
Ah, aa, olamaz, olamaz.
Ah tamamdır. Tamamdır. Hadi geliyorum. Geliyorum, seni şöyle yakayım Gökçe. Al bakalım. Yan. <laughs> Yaktım lan.
Aa, olamaz. Olamaz, olamaz, olamaz.
Kafama bomba attı arkadaşlar. Deli Gökçe. Tamamdır. Şuraya da şöyle atalım. Hop bombe. Kafanıza bir tane daha bombe. İşte bu.
Kahrol düşman. Al sana bombe.
Birader bak kafana geri gönderiyoruz bombaları.
Hop tamamdır, buraları geçtim arkadaşlar. Şöyle toprak koymaya devam edelim biz çalışkan seniyesi. Şöyle hadi hadi gidiyoruz. Geliyorum Gökçe yanına. Merhaba, ne yapıyorsun, iyi misin? Hop Allah, kapattım önümü.
Merhaba, iyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
Bak vuramazsın artık bana vuramazsın.
Aa, burası.
Şöyle şöyle hadi hadi. Hop yaktım seni, aşağı attım.
Aa, olamaz, olamaz. Ya, hayır.
Tamamdır, aşağı attım. Aşağı attım.
Hayır, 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 olamaz.
Elini havaya kaldır kardeşim, yok seni vururum.
<chuckles>
Gökçe yardım et.
Şimdi yumurtanızı kıracağım. Hadi bakalım. Şöyle arkadaşlar camı kıralım ilk önce.
İşte bile. İşte bile.
Tamamdır. Gökçe yumurtanı kırıyorum. Allah. Gel lan bakayım buraya. Gel lan bakayım buraya.
İşte bile yumurtama zarar vermene asla izin veremem.
Hadi. Hayır. Hayır. Hayır.
Heh.
Gel buraya. Gel buraya. Neredesin? Aa, arkadaşlar ateş ediyor manyak. Hayır hayır hayır. Kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Ay, gel lan buraya. Hayır. Aa, hayır. Aa, aşağı düştüm ya.
Hah. Oh, oh be arkadaşlar.
Oğlum var ya. Bekle sen. Bekle oğlum sen. Senin işini bitireceğim, tamam mı? Öldürmeye geliyorum seni. Neredesin lan sen? Neredesin lan sen? Sana gününü göstereceğim. Al bakalım şöyle sana ateş bir sürü.
Birader sen ne yapıyorsun ya?
Asıl sen ne yapıyorsun lan? Hadi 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 arkadaşlar.
Aa, olamaz. <chuckles> Of ya, olamaz.
<laughs> Onu arkadaşlar bir koydum valla Osman'ın tokadını, hemen düştü görmüş olduğunuz gibi. Şimdi onu öldürmeye gidiyorum.
Ya, of ya.
Şöyle şimdi Gökçe öldürdükten sonra arkadaşlar onu öldüreceğim.
Hayır. Hayır, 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 hayır.
Hadi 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 hadi.
Sinir oluyorum sana.
Neredesin? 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 Hayır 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 hadi hayır arkadaşlar.
Sinir oluyorum sana. Sinir oluyorum. Aa, göreceksin sen şimdi gününü. Ah, ah.
Aa of ya, öldürdü beni.
Oh be. Oh, oh.
Çalışkan ailesi çaktırmayın. Şu an arkadaşlar zırhları falan da kırılmış. <laughs> Bilmiyor. <laughs> Hadi bakalım şunu daha da kolay şekilde öldüreceğim.
Öyle.
Gel bakalım şöyle. Hadi gel.
Hadi gel, hadi gel yiyorsa, hadi gel yiyorsa, hadi gel yiyorsa.
Aa, sen yiyorsa gel.
Ha? Ne oldu, korktun mu?
Sen yiyorsa gel. Ya olamaz. Ah,
İşte bu. Çalışkan gücünü gösterdim arkadaşlar Gökçe'ye. Şimdi geliyorum yine. Adamı yakacağım seni.
Arda kaslarım kırılmış. Neden söylemiyorsun Arda?
Gel lan buraya. Lan arkadaşlar oraya girdi. Ben o sırada hemen şöyle gideceğim, yumurtasını kıracağım. Gökçe yumurtanı kırmaya gidiyorum.
Aa yumurtam.
Kendine iyi bak.
Yumurtam. Ah.
Görüşürüz.
Sana görüşürüz be.
Yardım et Gökçe, yardım et, yardım et.
Hayır olamaz. Aa, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Aa, hayır arkadaşlar of ya.
<laughs> Nasıl düştün birader?
Of arkadaşlar ya.
Ah, ah, ah.
Nasıl düştüm ya. Lan beni öldürdü, beni öldürmeyi başardı.
Arkadaşlar ya.
Ama ona gününü şimdi göstereceğim. Geliyorum Gökçe. Geliyorum. Al bakalım şöyle. Sana bir sürü bomba atayım da görsen.
Al sen al, sen al, sen al.
Hayır hayır hayır, dur dur dur. Dur dur. Ha, ne yapıyorsun? Hop şöyle. Aa, hadi hadi arkadaşlar.
Hadi al.
Kafasına bomba attım.
Aa, olamaz.
Kafasına bomba attım. Aa, zırhı da kırılmış.
Hayır.
<laughs> Aşağı düştü kendiliğinden. Arkadaşlar Gökçe çok noob ya.
Of.
Noob Gökçe. Ah, benim de kaskım kırılmış. Hayır, aşağı düştüm yanlışlıkla.
Aha, al gördün mü?
Birader sen nasıl bir salaksın ya?
Sensin noob.
Geri zekalı birader, aşağı düştün.
Tam bir salak ya. Tam bir salak.
Ya dalga geçme benimle ya. Bekleyin siz şimdi. Ben şöyle zırhlarımı giyeyim arkadaşlar. Yeni zırhlar giyeyim kendime. Şöyle. Tamamdır. Olamaz. Diğer zırhlarım da kırılacak. Lan neredesin? Arkadaşlar. Hayır. Hayır, kıramazsın. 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 Kıramazsın.
Kıracağım, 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 kıracağım bir kere.
Hayır hayır kıramazsın. Hayır kıramazsın.
Ya olamaz.
Kıramazsın. İşte bu.
<laughs> Of ya tam çok da yaklaşmıştım.
Arkadaşlar benim gelmiş. Kırmaya gelmiş ya benim yumurtamı. Şuna bakın. Ulan var ya, ben şimdi sana gününü gösteririm.
Aa, sen gör gününü be, yeter artık.
Hayır. Gel bakalım şuraya. Hayır. Aa, hayır.
Aa, ah, oh.
Aa, öldürdü beni. Öldürdü beni. Zırhlarım kırıldı arkadaşlar.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Yeni zırhlar giydim şöyle. Hadi gelsene. Gelsene hadi. Hop şöyle al şu bombaları. Şu bombaları al bakayım şöyle.
Ya olamaz ya.
Al bakayım şu bombaları.
Of ya.
Şu bombaları da al.
Of.
<laughs> Onu bombayla öldürdüm çalışkan ailesi. Gel bakalım Gökçe. Şimdi sana günü göstereceğim.
Gökçe bize doğru geliyor, dikkat et.
Hadi geldim.
Tamam merak etme.
Geldim ve geleli. Olmadı çok fazla. Hop hop. Gel bakayım şöyle. Aa, bak bak şuna bak sen. Al bakalım şöyle yan bakayım. Cehennemde yanar gibi aynı.
Sen ya, sen ya cehennemde yanar gibi.
Cehennemde yanar gibi. İşte bu.
Olamaz.
Çalışkan çıkıyorum şimdi onu öldürme. Lan git lan buradan. Git lan buradan.
Hah.
Hadi hadi hadi.
Ya sen git ya. Şimdi göstereceğim sana.
Kırıyorum. Kırıyorum arkadaşlar.
Uzak dur yumurtamdan.
Kırıyorum şöyle. Kırıyorum. Hadi hadi hadi.
Hayır, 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 hayır.
Aa lan düşürdü aşağı beni. Aşağı düşürdü. Aşağı düşürdü beni. Hayır mermim bitti. Mermim bitti. Mermim bitti. Hayır. Of ya, tam yerinde mermim bitti arkadaşlar.
Ah, yumurtama zarar vermene izin veremeyeceğim.
Birader bizim yumurtamızı kıramazsın.
Asla izin ver. Aa, olamaz.
Lan bekleyin siz lan. Siz şimdi bekleyin. Onları arkadaşlar şöyle dürbünlü silahıyla vuracağım. Bu sefer işlerini bitireceğim. Kaçışları yok abicim. Gel bakalım şöyle. Hadi. Gel bakayım Gökçe, gel bakayım. Al bakayım lan. Al bakayım lan şunu. Şunu da al bakayım. Aa, aa ne yapıyorsun? Lan bekle lan sen.
Sen al lan nasıl? Al, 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 al.
Al. Aa, öldüreceğim seni. Aa, hayır.
Oh, arkadaşlar, Gürol'un işini çok kötü bitirdim.
Aşağı düştüm. Arkadaşlar bize doğru geliyor. Bize doğru geliyor. Hemen benim yeniden doğmam lazım. Neredesin lan? Aha baba baba nasıl çıkıyor arkadaşlar? Bak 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 şuna bak sen. Hayır hayır hayır.
Kırdım yumurtanı.
Hayır Kıramadın, kıramadın.
Ya, Kıramadım ya, kıramadım.
<laughs> Kıramadın. Ama asıl şimdi ben gidiyorum senin yumurtanı kırmaya Gökçe Hanım.
Ha, şimdi kıracağım ama.
Al bakalım şunu şöyle. Lan aşağı düştüm yine.
Hayır, hayır.
Aşağı düştüm. Olamaz. Olamaz Çalışkan, aşağı düştüm. Hemen yeniden doğup bizim onun yumurtasını kırmamız lazım.
Oh, oh.
Hemen hızlı bir şekilde de. Bak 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 nasıl geliyor. Hayır, gizleneceğim.
Aa, olamaz.
Gizleneceğim. Aşağı düştü kendisi. <laughs> Şimdi bundan arkadaşlar fırsat ziyade hemen şöyle gidelim, yumurtasını kıralım Gökçe'nin. Şöyle hadi hadi. Aa, bana ateş edemez, ateş edemez, ateş edemez.
Gürol, Gürol nerede?
Hadi hadi, yukarıdayım.
Gürol, Gürol. Aa, olamaz, olamaz.
Görüşürüz. Yumurtana elveda de. Hop kırdım, kırdım.
Hayır demeyeceğim ya. Of, olamaz.
<laughs> Kırdım.
Kırdın mı?
Evet bak oyunu ben kazandım. Gördünüz mü arkadaşlar?
<chuckles>
Gökçe'nin yumurtası aşağıya düştü.
Of birader, nasıl kırdın ya?
Cani şey seni.
Oyunu ben kazandım. Size söylemiştim oğlum ben benim kazanacağımı.
Ben de kıracağım. Cani şey seni. Ben de kıracağım şimdi.
İstediğin kadar kır. Umurumda bile değil Gökçe. Çünkü oyunu ben kazandım.
Canisin sen.
Birader seni tebrik ederim.
Cani.
Vallahi ben de sizi tebrik ederim ama Gökçe görmüş olduğun gibi kardeşim ağlak bebek gibi ağlıyor. Arkadaşlar yorumlara ağlak bebek Gökçe yazın, tamam mı? Gökçe ağlıyor, bakın bakın.
Ya yazmayın.
Gitti arkadaşlar hemen benim yumurtamı kırmaya.
Yazmayın. Ha, kırdım.
Of ya, yumurtamı kırdı.
Kırdım bir kere.
Neyse. Neyse bakalım canım alem. Bugünkü maceramızın sonuna gelin. Umarım videomuzu beğenmişsindir. Gökçe arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bebek gibi ağlıyor. Yenilgiyi kabul edemiyor.
Ha, sensin ağlayan.
Yorumlar o yüzden ağlayan Gökçe yazın arkadaşlar yorumlara. Ağlayan Gökçe yazın.
Sen var ya çok oldun ama çok oldun.
Aa, hayır olamaz. Olamaz, yapma yapma yapma. <laughs> Özür dilerim. Neyse bakalım canım alem.
Of ya.
Hepinizi öpüyorum. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ekranda iki tane video çıktı. Hadi bakalım videoları tıklayın. Tıkla tıkla tıklayın arkadaşlar. Bakın solda çıkan ve sağda çıkan videoyu tıklarsanız eğer inşallah bütün dilekleriniz dualarınız gerçek olacakmış. Amin, tıklayın. Gökçe görüşürüz. Bak hop hop.
Ya yapma.
<laughs> Öldürdüm arkadaşlar Gökçe.
Of.
Hadi bakalım arkadaşlar tıklayın ekran çıkan videoları, tamam mı? Solda ve sağda video var.
Evet arkadaşlar, tıklayın tıklayın.
Kendinize bakın. Bay bay.